Bu ihanetin altında kimin olduğunu bulacağım. Kellesini de Konya'nın girişine ibreti alem için asacağım. Haberi ola.
Sultanım, affınıza sığınarak düşüncem odur ki kim ki sonradan gelip huzuru bozarsa suçlu odur.
Sultanım, af buyurun ama kim fitneyi bulup kökünü sökerse elbet fitnecinin huzurunu bozar.
Uçlardaki cümle obaların hamisi, küffarın mülkünü kendine yurt tutan, fetihlerin öncüsü Osman Bey.
Sultanım, sizi hürmetle selamlıyorum.
Gelişiniz zerre hoş değildir. Ya fitneye engel oldun ya da fitne çıkartmak istedin. Hakikati şimdi senden işittiklerimizle öğreneceğiz.
Hakikatin sorumluluğunu kelamlarıma yüklediğiniz için sağ olasınız. Sultan Hazretleri, nesillerdir Kayı Obası ve Konya birlik halindedir. Amcanız eski Sultan Mesud'la da böyleydi. İnşallah şimdi de böyle olacak.
Bu kelamlarla mı birlik sağlayacaksın Osman Bey? Sultanın karşısında eski sultanın adını anarak mı? Dilin hadsiz ve bedeli ağır olur.
Hadsiz diller hakikati söyler. Siz benden hakikati işitmek istediğinizi söylediydiniz. Ama belli ki yanınızdaki bazı dal kavuklar hoşunuza giden yalanlarla sizi avuturlar. Hatta oturduğunuz taht devrik bir sultanın adıyla sallanmayacak kadar güçlüdür. Belli ki birileri öyle olsun ister.
Samagar. Gazanan onu başınıza bekçi olsun diye göndermedi mi? Hatta hanedandan Sultan Mesud'u tekrar tahta çıkarmakla tehdit etmezler mi?
Sultan Hazretleri, ben Gazana'nın gölgesiyim. İlhanlı'nın temsiliyim. Ancak beni bir oba beyinin kelamıyla yargılayacaksınız eğer, bunun bedelini tüm Konya ödeyecek.
Hadsiz! Sen kimin huzurunda böyle konuşursun?
Seni o tahta biz koyduk.
Bir kez daha konuşursan o dilini keser Gazanan'ı yollarım.
Nöker. Eğer saklayacak hamlen olmayaydı, o vakit bizi sultanın önüne getirip teslim ederdin. Eğer kellemiz vurulacaksa o vakit vurulurdu. Ama sen hamleni gizledin. Hatta gizlerken de Ali Selçuk'un sancağını yere çaldın.
Komutanı zindana götürün. Onu ayrı sorgulayacağım.
Moğollar sarayda olduğu müddetçe düşmanınız bitmeyecek sultanım.
Şeytan dahi pabucuna bakar. Ters mi düz mü değiyor.
Bayındır Bey, sen ne dersin bu meseleye? Sana derim Bayındır Bey.
Sultanım.
Valide Sultan'a sadakatinle biliriz seni. Sen neyle geldin buraya? Osman Bey'in beni tahtımdan indirmesine mani olmaya mı? Yoksa yardıma mı?
Al çiçeği kaçırmışlar.
Alçiçek'le Aktemur'un yarın düğünü vardır. Bayındır Bey, Marmaracık fethinden senin payına düşen ganimetlerdir. Bu pusat da benden sana hediyedir.
Var olasın.
Var ol beyim.
Haşmetli hünkârım, Valide Sultan Hazretleri Osman Bey'i uçlarda epey bir bozguna uğrattı. Osman Bey hırslı adam. Bunu hazmedemeyip böyle bir tertibe girişmiş midir? Bilmem. Ama ve lakin Moğol'un meseleye bakışı aşikardır. Osman Bey haksız mıdır? Moğol bunu her daim kullanmaz mı? İmdi bir İlhan komutanına mı güveneceksiniz, yoksa bir Türk beyine mi? Bunu ancak siz bilirsiniz Haşmetli Hünkâr.
Canını bağışlayacağım Osman Bey. Tek bir şartla. Oğlun Alaaddin, hakikat ortaya çıkana kadar benim misafirim olacak.
Eyvallah. Eyvallah sultanım. Masumiyetimizden emin olduğumuz için evladımızı sakınmayız. Siz nasıl münasip görürseniz.
Alaaddin Bey'e eşlik edilsin. Beylerin de gayrı diyecek bir kelam yoksa çekilebilirler.
Sultanım.
Konuş Sabeli.
Sultanım, Osman Bey Konstantiniye'de dahi taht meselelerine dahil olmuştur. Çevresini zayıflatmak onun hamlelerindendir. Ona güvenmemeliyiz.
Vezir. Kim olduğunun hiçbir önemi yok. Asıl meseleyi göremiyorsun. Mesele ne Osman ne de Samagar. Mesele amcam Mesut.